Piyasa qet tune, nexweşî kesa ew tune, şaxın bağın tune ve meydan xwe kapat kirin. Yani formete icabi meydanı kapat kirin. Eva tebek minani nexweşî ki lê xist derbas bû. Yani e, memleketê me zayet em bêjin zêde dame nedame. Tarşê me pê tişte pê nehat yalnız. Yani nexweşî pîs bû. Tebek tebek bû yani. Etki çay etki kir. Ne hate firotani mesela hat ana hindir da alıp dixwe, yem dixwe. Ha yem jî biha ye. Mesef zaf biha ye mesela. Mes torbeyim derkete heşt hezarî. E, torbe kayê kilo kayê derkete pênc milyona. Yani em niyeta me ew em dem qet ha xayî nekin yani ha. Em bir hayvan daha xayî nakin. Em jê radmana ke nadin. Ew emasa olduğu gibi herkesi bir terkine bir işi. Yani niyeta me sana. Yani ez anaka bir düsü devarimin heye, düsü devarim zetir heye ana. O ez bir işi jî ew me yani jê soğumuş me et gibi mi qeyet ha nekim yani. Ez bir terkinem. Esevi zede yemi bihaye, şivani bihaye, tu şivan navini. Aylığa şivana sed deh milyone. E mesela cigarek biye sed milyoni. Ama merve roy deh hafte deh cigara dikşine. Yani em jê soğumuş mi em xayî nakin da çay em biterkin yani bir işi. Aşağı devleti gere rın lêxin. E, devlet rın aşı lê naxe. Beytara dişinin beytara hema xwe ra ala texmine hineka dike, hineka dixe, hineka naxin. Hinek gundî lê dixin, hinek lê naxin. Yani wisa dikin. Tebek tê de hebe devlet were aşî ke ew dar e, sıkıntı dikişîne, nexweş dikeve yani. Olur olmaz yalnız paşê düzemiş dibe.
E, hayvan borsasının kapatılma sebebi şap, zoonoz bir hastalık değil aslında. Aerosol yolla, yani hava yoluyla yayılan bir hastalık. E, bu hastalığın yayılımı da çok fazla olduğu için normalde Tarım Orman Bakanlığı'nın aldığı tedbirler var. Bu tedbirlerle yaklaşık bir buçuk iki aydır hayvan borsamız kapalı. Ama e, hayvan borsamızı açmak için bir, bir hafta önceden bütün padoklarımızın temizliğini yaptık. Dezenfeksiyon işlemlerini falan yaptık. E, etrafta çok fazla e, gübre birikimi falan vardı. Bunları temizledik, hallettik. Yani ondan sonra hayvan pazarı açıldıktan sonra muhtemelen olası bir hastalık için işte giriş çıkışları da kontrol ediyoruz şu an. Öyle işte e, aşılama programına uymaları gerekiyor. Aşılamayı yaptıktan sonra hayvanların işte e, bağışıklık sistemi baskılandığı için işte direkt hayvan pazarına getirmek yerine e, biraz daha hayvanların dinlendirilmesi gerekiyor. Ee, bir de hayvanların işte bağışıklık sistemini güçlendirmek için viral bir hastalık olduğu için bazı önlemler alması gerekiyor. Sağlam beslemeleri gerekiyor. Bir de giriş çıkışları kontrol altına almaları gerekiyor yani. Normalde şap aşısı, yani şap bir virüs yani. Bunun yaklaşık bir sekiz tane suşu var. Sat bir, sat iki, sat üç, sat dört diye. Aşıların bir çalışma mantığı var yani. Mesela hayvana verilen etken Bir de hayvanın bu etkene karşı oluşturduğu bir bağışıklık mekanizması var. Aşıların çalışma mantığı genelde böyledir. Normalde aşılama yapılırken dikkat edilmesi gereken bazı kurallar var. Mesela hayvanın önceden e, muhtemelen bu etkenle karşılaşmış olabilir. İşte düzenli aralıklarla aşıların bir de rapel dozlarının yapılması gerekir. Yani tekrar dozlarının yapılması gerekir. Bir de aşılama yapılırken bazı aşılarda dikkat edilmesi gereken bir kural var. Bu kural ise mesela hasta hayvana, bağışıklık sistemi düşmüş hayvana aşılama yapılmaması gerekiyor.